Finder penceresindeki kenar çubuğunu kendi simgelerinizi ekleyerek özelleştirebilirsiniz. Örneğin belgeler klasöründeki projeler klasörümüze sıkça erişmemiz gerektiğini varsayalım. Bu klasörü tıklayıp buraya sürükleyerek her zaman kolayca erişebiliriz. Bu klasörle işimiz bittiğinde sadece dışarı sürükleyerek buradan kaldırabiliyoruz. Buradaki simgeleri aşağı yukarı doğru sürükleyerek organize edebiliriz. Şimdi kenar çubuğundaki simgeleri değiştirmenin başka bir yöntemini inceleyelim. Bunun için Finder menüsünü ve tercihleri tıklıyoruz. Burada görüntülenmesini istediğiniz simgeleri bu bölümden seçebiliriz. Bununla beraber masaüstümüzde görüntülenecek simgeleri de belirleyebiliriz. Bunun için genel simgesini tıklayarak görüntülenmesini istediğimiz simgeleri burada belirleyebiliriz. Örneğin sabit diskler simgesini etkisizleştirdiğimizde sabit disk simgesi artık masa üstünde görüntülenmeyecektir.